İlker abi.
Ya.
Ya.
Osman da arkada yatıyor amına. Bir tane bir açtı.
Nohut mu?
Ha bunlar kurtarıyor.
Nohut mu?
Lan o dediler.
Gitar
Bir
Video mu çekiyor?
çalıyorlar.
Gelsin lan.
yabancıyı çaldı amına koyayım.
Bak.
Gitar çalıyorlar aşağıda, tamam mı?
Onlar sonradan
Emanetini göstereyim bari ama.
Yabancı açtı geçmiş gitar yapıyor.
Ma bak Memo'ya bak Memo.
Sonra amına koyayım düştü amına koyayım.
Memo'ya bak. Yap yap yapsana bir valla.
Böyle böyle yapıyor. Vodka'dan da bir alıyor.
Nasıl?
Hop böyle yaptıktan sonra böyle yapıyor ya.
Aa Osman! Osman!
Yaptıktan sonra yapıyor, vodka'dan alıyor bir
Yarın götür ayakkabıları o zaman.
He?
tane.
Yarın. Ömer var mı ayakkabı?
Sanki topçu sen çek lan çek.
Bana. Nike'lar var önlerinde hani. Neleri var?
Sen gizlice.
Giyilmez yani.
Balon gibi göt var ama.
Ama harbiden özelliği var bak. Sadece götünü oynatabiliyor.
Oo.
Ay fuck.
Şezlongları çalmışlar yapsana.
Şezlong mu çalmışlar?
Sen ne yolladın ki?
Nasıl çalarlar beyefendi?
Şu baştakini be.
Yalan mı söylüyorum, çalmışlar.
Oh. Geliyor arkandan.
Kadın, kadın çok komik, Allah çarpsın. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Orası bizim şezlongumuz.
Bunu almıştın geçen gün, anlamamışım ya.
Yormuyor musunuz eşyalarımızı? Farkındayım, benimkini çalmışlar zaten. Hemen ayarlıyorum dedim, gittim yandaki kadından bir minder çaldım, attım önüne.
Şeyi anlat. İngilizler.
Şezlong yok mu?
İngilizler, İngilizler.
Yok abi.
Yeter amına.
Evet.
İngilizler, İngilizler, İngilizler.
Evet, İngilizleri yapıyorum kamera.
Hadi kamera.
Bağırarak anlat lan.
Ama burası nasıl bir yer, nasıl bir yer?
Ses onu kapatsana bir onu.
Yani nasıl diyorlar? Çok boktan, boktan. Ve şemsiye yok, şezlong yok, hiçbir şey yok. Çok boktan. Şezlong getir.
Yok abi.
Şemsiye yok mu?
Yok.
Ayarla. otuz milyon para verdik, ayarla. <laughs> Kendisi diyor.
Çalayım.
Şimdi şimdi çayana tut, çayana tut, ıslık çalmayın yap Allah.
Çal.
Ya oğlum manyak mısınız Sen, sen bizim lan bu video.
Allah Allah Allah. Ha, yap oğlum, video çekiyor.
Allah Allah.
Hadi hadi.
Çayan dur.
Egzozcu evet sayın seyirciler.
Dur dur.
Tamam lan yeter amına koyayım lan.
Ama sesin gelmiyor bir daha bir saniye.
Işlık çalmayın ya. Işlık.
Abi top oynuyoruz.
Ya şişelim topunu. Işlık çalmayın, çalışıyoruz burada yani. Geri yok.
Ne oluyor? Ne bağırıyorsun çocuklara ya?
Kendime.
Ne bağırıyorsun çocuklara?
Ya ben ışık çalmasınlar diyorum yani. Hani benim dediğim bir şey var mı? Ona anası babası gelecek yani bir ton muhabbet. Bir tane de şöyle bir gün var ya. Işık, ışık çalmasınlar.
Geç otur.
Ha? Mehmet Ali!
Ne?
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
İyi.
Nereye gidiyorsun?
Geziyorum.
Nerede?
Burada.
Ya benim bu sen de açıl biraz amına.
Ama
Yandı yandı.
İki çay canım.
Allah çarpsın var ya, herkes Mehmet Ali topladı oraya.
Böyle kam Mehmet Ali kameralar çekiyor.
Düştü. Araba, araba düştü oraya.
Kamil sonra Mehmet Ali de düşüyor ya.
Araba düştü. Adam böyle diyor.
Mehmet Ali düş Mehmet Ali diyoruz ki Mehmet Ali karşıda kameralar var, araba düşmüş.
No, ne diyor bu ya falan bir bakıyor araba düşmüş. Allah çarpsın böyle oldu ha. Sırf Mehmet Ali topladı amına.
Nerede? Kameralar. <laughs>